Merhaba arkadaşlar, ben Chelsea. Size Barbie Rüya Evi'ni göstereceğim. Bütün odaları tek tek size anlatacağım. Ama önce sizden ricam, bu kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla video çekebilmem için abone gerekiyor. Şuradan bir yerden abone ola basmayı unutmayın. Yorumlara da bir sonraki videoda ne istersiniz onu da yazın. Ben hemen kontrol edip ona göre size videoları çekiyor olacağım. Çok teşekkür ederim şimdiden. Hadi başlayalım. Öncelikle size mutfağı tanıtacağım. Bakın, mutfakta Esmer Barbie kek yapıyor. Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün bütün Barbie'lere kek yapıyorum. Hep beraber akşam çay içeceğiz, kutlama yapacağız. Çok güzel videolarda abonelerimiz gelmeye başladı. Evet arkadaşlar, abone olursanız çok mutlu oluyoruz. Bugün kutlama var. Evet. Şimdi ben size e, tek tek mutfakta neler var bir onları göstereceğim. Müsaade eder misin Barbie'cim? Tabii ki de tatlım, gel göster. Şimdi arkadaşlar burada bir lavabomuz var, ocağımız var, fırınımız var bakın. Barbie burada kek atmış. Demek ki başka bir pasta daha yapıyor. Burada da buzdolabımız var. Şöyle açayım. Bakın burada da içeceklerimiz, pizzamız, kekimiz, tencerede yemeğimiz hepsi hazır bir şekilde bakın. Burası mutfak kısmı. Şöyle kapatalım. Burada da böyle bir masamız var. Burada da Barbie kek yapmaya devam ediyor. Hadi gelin diğer odalara bakalım. Merhaba arkadaşlar. Oyun mu oynuyorsunuz? Evet Chelsea, hadi sen de gel. Birazdan geleceğim arkadaşlara, evi gösteriyordum. Bunlar bizim Chelsea oyuncak arabalarımız. Aynı akülü araba gibi biz de burada oyunlar oynuyoruz. Burası da bizim kapı girişimiz. Bir misafir geldiğinde buradan giriyor. Burada genelde oyun oynuyoruz. Hadi gelin diğer odalara bakalım. Aa, merhaba Ken Barbie. Merhaba tatlım. Gel biz de şimdi pasta yiyorduk burada. Ken'le beraber sen de ister misin tatlım? Aa, teşekkür ederim. Ben birazdan gelirim. Şu an video çekiyorum arkadaşlar için. Burası da genelde arkadaşlar bizim e, yemek odamız diyeyim size. Değil mi Barbie? Yemek odası. Evet tatlım, genelde burada yemek yiyoruz. Burada bakın böyle kitaplarımız var. Ken'in arkasında şu an çok görünmüyor. Televizyonumuz var, şöminemiz var. Genelde burada hep beraber yemek yiyoruz. Burada da kaydırağımız var. Şöyle hop kayıyoruz.
Burası da bizim havuzumuz. Genelde deniz kızı Barbie ve onun kızı oluyor. Deniz kızı Chelsea merhaba. Merhaba arkadaşlar. Burada da genelde yüzüyoruz. Sıcak havalarda su dolduruyoruz buraya hep beraber. Parti veriyoruz. Burada da bir kaydırağımız var. Hatta sizin için şöyle kayabilirim. Arkada da burada dondurmacı arabamız var. Dondurmacı kız videomuzu izlediyseniz orada kullandığımız dondurmacı arabamız bulunuyor. Rüya evi arabamız var ve karavanımız var. Genelde tatile giderken kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi de üst kata çıkalım. Asansörle çıkalım hatta, gelin. Evet, şuradan çıkabiliriz. Ben şöyle bineyim. Gidiyoruz. Hop. Evet, buradan gelebilirim. Ay düştüm. Burası banyomuz arkadaşlar. Burada duş alıyoruz. Bakın şöyle açalım. Burası bizim duşumuz. Şöyle bıcı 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 yapıyoruz. Burası lavabo. Bakın burası da benim en sevdiğim sabunluğum. Köpük çok güzel yapıyor. Burada bizim diş fırçalarımız var. Biliyorsunuz diş fırçalama videosunda da göstermiştim size. Burası da bizim banyomuz. Hadi gelin diğer odalara bakalım. Şimdi Barbie'nin giyinme odası, oyun odası olarak kullandığımız odaya gidelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Aa, merhaba. Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Merhaba Chelsea, oyun oynuyoruz. Sen de gelmek ister misin? Evet arkadaşlar, ama ben şimdi diğer arkadaşlarımıza evimizi gösteriyorum. Birazdan bitince gelirim yanınıza, olur mu? Tabii ki de tanıt. Bakın biz şu an burada oyun oynuyoruz arkadaşlar. Oyuncaklarımızı koyduk. Tavşanlarla oynuyoruz. Biraz bazen tabletle oynuyoruz ama Barbie bize tabii ki de hani yarım saat oynatıyor. Onun dışında e, ne zaman izin verirlerse. Çünkü çok oynamamamız gerekiyor. Arkadaşlarla oynamak daha güzel. Burada da Barbie'nin eşyaları var. Bizim oyuncaklarımız da bulunuyor. Yani genel olarak giyinme ve eşya odası gibi kullanıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hadi gelin şimdi diğer odaya bakalım. Bakalım kim var burada? Aa, aa, şarkıcı Barbie uyuyor arkadaşlar. Burası da genel olarak yatak odamız. Biraz sessiz konuşuyorum ki uyanmasın.
Burada da küçük bir yatak var. Bazen kedimiz ve köpüşlerimiz gelip burada yanımızda uyuyabiliyor. Burada şöyle bir ampulümüz, abajurumuz var. Burada da benim köpüşümün resmi. Burada böyle kitaplığımız var. Burası da böyle yatak odası arkadaşlar. Hadi gelin üst kata gidelim. Evet. Aa, merhaba, ne yapıyorsunuz burada? Merhaba Chelsea'cim. Biz de şimdi film izliyorduk. Patlamış mısır da patlattık. Gelmek istersen buradayız biz tatlım. Lol de burada. Aa, merhaba. Merhaba Lol. Tamam, birazdan sizin yanınıza da gelirim. Ne izliyorsunuz? Barbie'nin yeni bir filmi çıkmış. Onu izliyoruz. Aa, çok severim. Ben de birazdan geleceğim o zaman. Burası da arkadaşlar bizim genelde film izlediğimiz, oturduğumuz, sohbet ettiğimiz oda. Burada genelde sinema filmleri izliyoruz. Bazen Barbie ve Ken oturup kitap da okuduğu oluyor. Oyun oynamayı genelde burada yapmıyoruz. Genelde oturduğumuz oda burası. Şöyle göstereyim size. Şimdi de bahçemize gideceğiz. Orada da genelde köpüşlerimiz ve kedilerimiz var. Hadi gidelim. Burası benim en sevdiğim alan. Bütün Chelsea'lerle beraber kedilerimizle oyunlar oynuyoruz, şarkılar söylüyoruz. Bakın çok güzel bir alan. Salıncakları var, kedilerin bakımını yaptığımız alan var. Bakın burada oturuyor. Merhaba tatlım. Acıktın mı sen? Bak burada maman var. Hadi gel ye bakalım tatlım. Hemen şöyle yiyeyim. Hmm. Doydum. Evet arkadaşlar, bakın burada da salıncakta sallanıyor. Sallayayım mı seni güzel köpüşçük? Hadi bakalım. Hop hop. Ah, düştüm. Neyse tamam. Hadi gel kalk bakalım. Üzülme. Av, av. Özür dilerim. Burada da yine diğer köpüşlerimiz ve kediciklerimiz var. Hadi sen de kalk bakalım, düşmüşsün. Evet, burada da evleri var. Burada oyunlar oynuyoruz hep beraber. Burada da bakın bakımlarını yapıyoruz. Tarakları var, makasları var. Eğer köpüşlerimizin tüyleri uzarsa Ken ve Barbie'nin yardımıyla buradan onların bakımlarını yapıyoruz. Genel olarak evimiz böyle arkadaşlar. Bak burada da unutmayayım, kaydırağımız var. Buradan kayıp Şuradan havuzumuza gelebiliyoruz. Evimiz bu şekilde arkadaşlar. Eğer başka istediğiniz benden video varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada abone olmadıysanız lütfen abone ol tuşuna basın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.